Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun araştırmalarımız sonucunda Siemens'in EQ500 modeline karar kıldık. Philips mi, DeLonghi mi, Bosch mu, Siemens mi derken Siemens'in bu modelini beğendik ve aldık. Siemens'ten ürün aldığınızda zaten servis gelip açıyor kutuyu. Kurulumunu yaptı ama biz yine de size bir anlatmak istedik. Çünkü biz de çok merak edip araştırmıştık. Servis evinize geldiğinde zaten şu küçük kağıtla suyun sertliğini ölçüp size bilgi veriyor. Suyumuzu da doldurdu. Biz de şimdi dolduracağız. Su haznesi burada. Su haznesi böyle rahatça çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu dolduracağız şimdi ve ilk kahvemizi deneyeceğiz. Bu arada kahveyi denemeden önce burada bir süt haznesi var. Bu süt haznesi bu şekilde kapağı çıkıyor. Çok basit bir şekilde. İçinde bir hortumu var. Şu tabi reklam kağıdı, onu çıkaracağız. Burada gördüğünüz gibi hortum var. Temizlemesinden çok korkuyorduk ama ben az önce temizledim. Öyle çok da korkutucu değil. Yıkanabilir, temizlenebilir. Basit. Şimdi cihazımızı tanımaya başlamadan önce suyumuzu ve sütümüzü dolduralım ve bakalım neler yapabiliriz.
I can tell you want me.
Arkadaşlar suyumuzu doldurduk. Takması ve doldurması gayet kolay. Şu şekilde. Şöyle kolay bir şekilde hemen geçme yeri var zaten, takılıyor. Sütü takarken de arkadaşlar çok basit bir şekilde hafif bir ses duyacaksınız. Onu duymanızı istiyorum şu anda. Bu şu anda yerine oturdu demek. Çıkarmayı da gösteriyorum. Sadece asılmanız yeterli arkadaşlar. Yerine oturuyor. Tekrar deniyoruz. Bu şekilde. Şimdi cihazımızın bir açmadan önce içini de bir size kısaca tanıtayım. Cihazımızı bu şekilde süt haznesi varken de açabiliyoruz. Arkada gördüğünüz gibi hareket ediyor. O da gidiyor arkadaşlar. Herhangi bir sorunumuz yok. Burada gördüğünüz gibi alt kısım böyle komple gelebiliyor ve temizlenebiliyor. Tamamıyla yıkanabiliyor. Bu içine su tamamıyla dolduğunda, ki zaten siz o kadar bırakmazsınız ama buradaki sensör gibi düşünelim bunu. Bu kalktığı zaman, burası kalktığında arkadaşlar içi dolu demek. Artık beni boşaltın demek istiyor. Bu suyu dolu olduğunu gösteriyor. Şu haznemiz, bu da bağımsız buradan. Bunun içine posası doluyor. Kahve posası. Bunu da yıkayıp aynı şekilde koyuyoruz. Bu şekilde, bu böyle. Bir de cihazın asıl işlevini yapan, şuraya göster kızım. Asıl işlevi yapan şu malzememiz. Biz az önce bir kahve denemesi yaptık servisle. O yüzden hafif lekeler olabilir. Şu şekilde mandalı yukarıya kaldırdığınızda bunu kendinize doğru çektiğinizde geliyor.
Çok basit gördüğünüz gibi. Tekrar bunu böyle yerine oturtabiliyorsunuz. Ama önce biz bir su tutalım. Hazır çıkarmışken su tutmayı da size göstereyim. Herhangi bir şey yok. Bunun her yerini yıkayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun her yerine su tutabiliyorsunuz. Bu şekilde yıkayabiliyorsunuz, silebiliyorsunuz. Bunda herhangi bir suyla alakalı aklınıza bir soru gelmesin. Her yeri yıkanabilen bir malzeme olduğunu söyledi servis. Evet arkadaşlar, yıkadık gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar takmayı gösteriyorum. Burada böyle bu şekilde oturdu arkadaşlar. Herhangi bir ses duymanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi oturdu. Evet arkadaşlar, şimdi iç haznelerimizi size gösterdim. Bu şekilde kapatıyoruz. Zaten kapandığında anlarsınız yani. Şöyle. Zaten kapanmadığı zaman burada lütfen kapağı kapatınız diye ikaz çıkıyor bu arada. İlk çalışmada kendini temizleyeceği için bütün açılış ve kapanışlarda <clears throat> altına bu şekilde bir hazne koyduğunuzda o temizlediği suyu da hep bir bardak kullanıp hep aynı şekilde temizlik bardağı gibi düşünebilirsiniz. Ben o şekilde yapacağım. Şu damlaları göster. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar temizlerken açıkçası sesinden çok korkmuştum. Acaba çok mu gürültülü diye ama beni çok korkutmadı. Öyle bir anlattılar ki diğer izlediğim videolarda komşular bile uyandırabilir falan. Bence o kadar da çok gürültülü değil. Ya da Siemens için öyle, bilmiyorum. Bu arada Siemens'ten aldığımızda oradan bize yarım kilo çekirdek kahve hediye ettiler. Bu çekirdek kahveyi de serviste denerken buraya çekirdek haznesine koyduk. Direkt içinde. İstediğiniz kadar zaten koyabiliyorsunuz. Burada da toz kahve bölümü var. Biz toz kahve şu anda kullanmayacağız. Onun da seçenekleri var arkadaşlar burada. Arkadaşlar şimdi de bir örnek kahve yapalım. Cappuccino yapalım mesela. Bunu ayarlarken gördüğünüz gibi şuradaki çekirdek olan tuştan bastığınızda normal, sert, çok sert, double shot ve toz kahve seçeneği burada çıkıyor arkadaşlar. Şuradaki haznedeki, ama biz onu kullanmayacağımız için yumuşak yapalım. Mililitremizi seçerken şu tuşu kullanıyoruz. 180, 220, 120, 140 diye gidiyor arkadaşlar. 120, 120 seçelim. Denemelik olsun. Arkadaşlar bardağımızı koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bardağın da ayarlama bölümü bu şekilde. Ben özellikle en uzun bardağı koydum ki onu da yettiğini şöyle rahatça görün. Şöyle çekersen daha iyi olur kızım. Şu şekilde. Şöyle. Hazırladıktan sonra şimdi süt olayının da oda sıcaklığı diyorlar. Hep o şekilde videolarda konuşuluyor ama biz az önce serviste denediğimizde süt buzdolabından çıkma süttü ve gayet sıcaktı. Ben açıkçası beğendim. Ama şimdi biz oda sıcaklığındaki sütle bakalım, deneyelim. Şimdi cappuccino'muzu ayarladık. Start'a basıyoruz.
Bakalım neler olacak. Şu an çekirdekleri aldı arkadaşlar. Sütü de ayarlayacak ve siz de olayı şu anda canlı canlı izliyorsunuz arkadaşlar. Evet, önce gördüğünüz gibi sütü köpürterek atıyor ve buharından da anlaşılacağı gibi gayet sıcak duruyor. Buradaki ışıklandırma olayı da güzel bir olay olmuş. Gördüğünüz gibi. Eğer akşamleyin yapmış olsak güzel bir ortam sağlayacaktı bize. Şuradaki jelatinleri sökmedim arkadaşlar. Bunun üstünde jelatin var. Şurada haznenin üstünde de jelatin var. Onu da birazdan sökeceğiz. Şu anda deneme videosu olduğu için görmeniz için bu şekilde yaptım. Şimdi sütü hazırladı arkadaşlar. Şimdi kahveyi gönderecek. Bakalım neyle karşılaşacağız? Nasıl bir tat alacağız? Merak içindeyiz. Arkadaşlar bittiğinde burada ekranda buyurun diye bir ifade çıkıyor. Artık benim işim bitti diyor. Kahvenizi alabilirsiniz diyor. Kahvemizi alıyoruz ve tadına bakıyoruz.
Sana.
Evet arkadaşlar, gayet harika, gayet sıcak. Açıkçası ben çok beğendim. Siemens'e teşekkür ederiz. Diğer kahveleri de zaman içinde deneriz. Eğer çekebilirsem videolarda da sizinle bunu paylaşacağım. Biz beğendik.